edemiyoruz. Çok affedersiniz ben önce bir sözümü bitireyim. Burada yaşlılar var, şeker hastası olan bir teyzemiz var, çocuklar var.
Aa,
Aynı zamanda sabahın 8'inden beri bizler havaalanındayız. Sabiha Gökçen Havalimanı uçuş bilgilendirme ekranında 10 gözüken eee kalkışınız sizde sizin tarafınızdan 11-15 tarafında bildirildi.
Uçak.
Ve biz 11-15'ten beri kapının belirlenmesi için uçuş bilgi ekranını takip ediyoruz.
12-15 oldu. Aynı şekilde kapılar.
Ne yemek yiyebildik, ne herhangi bir yerde oturabildik. Uçak kaçırmamak için. Ve şu an diyorsunuz ki sabah 8'den beri biz bu uçağı Ve şu an diyorsunuz ki e, size bir
Ayıp ama gerçekten.
Şu anki şartlar bunlar.
saniye lafımı bitirmedim.
Eğer uçmak istiyorsanız uçabilirsiniz. Uçmak istemiyorsanız
Yani te yani neden?
Ne demek ya? Tehdit ediyorsunuz.
Neden?
Hayır.
Hayır bu bizim yolcu hakkımız ama.
Bir şey söyleyeyim. Ben sizin ben sizin tarafınızdayım.
Bu bizim yolcu hakkımız.
Ben bu uçağa geldiğimden beri koordine etmeye çalışıyorum. Arıyorum ve bana en son gelen bilgi bu şekilde.
Ama sizin
Lütfen.
Biz de diyoruz ki size bilgi eksi ve yanlış geliyor.
Bunları bilerek zaten
O zaman yetkili birisi gelin burada bize açıklama yapsın.
Ben sadece yasal
Hiç kimse burada saat 8'den beri
Evet, evet.
haklarımı sizin tarafınızdan dinlemek istiyorum.
beklemek zorunda değil. Herkesin bir planı vardır. Herkesin planı içine etsiniz.
Ben yasal haklarımı sizin tarafınızdan bana bildirilmesini istiyorum.
Ve burada hiç kimse işsiz güçsüz insanlar değil yani.
Evet. Deyin ki bizim ikram yapmamız gerekiyordu ama biz yapmıyoruz deyin o zaman hanımefendi.
Tamam. Ben yasal haklarıma uğranmak istiyorum.
Farkındaysanız siz sebebiyle geç, geciktiniz. Ekibiniz değişti. Siz sebebiyle gecikmiş. Sabahtan beri saat 11'de başladı.
Siz nedeniyle mi?
Yok teknik arıza dediler.
Hayır.
O da yalan.
Bir tane uçak kalktı. Oraya hiç konuşmuyorum.
Siz sakin bir şekilde bu işi gerçekleştirecek misiniz?
Tamam. E, ben yoksa ne?
Yoksa
Yoksa ne?
kapı kapatamıyorum. Yoksa kapı kapatamıyorum hanımefendi.
Yoksa ne? Yemek gelmeden bu uçağı nasıl kaldırırsınız?
Yemek gelemeyecek maalesef.
Ben böyle bir şey yaptım. Konuştum.
Ya ne alakası var hanımefendi ya?
Ya ne alakası var ya?
Böyle saçma bir şey mi var ya?
Ne alakası var ya?
Herkesin adına konuşuyor hanımefendi burada ya.
Yuh ya.
Böyle bir tehditte bulunamazsınız ya.
Atacağım zaten.
Duysun diye yükseltiyorum bu kadar. Beni birine bağırmakla
Herkesin adına konuşuyor burada.
Hiçbir alakası yok.
e, ilişkilendiremezsiniz. Lütfen. Lütfen.